Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba. Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars'ta 2000 olacağım. Çok kolay olacağım oğlum ya. Çok kolay. Bir maç yeter 2000 olmam için. Şu anda 1993 kupaya kadar ilerlettim kendimi. Mike almama 2000 az kaldı yani, öyle diyeyim. <clears throat> Neyse bir maç atalım. Maçımıza girelim abi. Yani arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her şey hep unutuyorum. O yüzden de ö, ö, ö diye sesler çıkartıyorum. Yalnız ben almışım o yükü, ben hiç fark etmedim. O Rico bana dalıyor abi. Rico bende abi. Rico bende. İşi gücü ben. Bak gel gel gel. Has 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 has. Ölüyordum abi. Bak orada ölüyordum abi. Çıldıracaktım. Çıldıracağım için de öyle yaptım işte. Arkadaşlar şu an bayağı hevesliyim Mike almak için. Haydi haydi haydi. Ya abi ya. Ya ben normal vuruşu da o kutuyu kıramıyorum abi. Ne yaptın sen ya? Beyin yok ya Primo'da, yemin ediyorum beyin yok ya. Aha. Dur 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 dur. Aha gel oğlum. <clears throat> Bak şurada bir şey var. İşte orasımız var. Sinek varmış. Burada sinek var. <clears throat> Hem de vızıldıyor. Benim zihnim gösteriyor. Benim zihnim şuraya gösteriyor ama. Evet buradaymış. <laughs> Benim zihnim doğru yere bildi. Arkadaşlar 2000 oldum ve Mike aldım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizden sağ ol. Sağ ol arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Isale. Mike aldım dedemiz. Arkadaşlar dedemizi aldım. 6. kupalı karakterimizmiş bu. Ama Mike. Bir maç atalım abi. Gel. <clears throat> Sonra dostlukta bunun yıldız gücü vardı. Onu hiç denemedim. Gerçek hesabım o giden hesabımda da denememiştim hiç. Şimdi deneyeceğim. Oluyor mu hala? Git abi, gel abi. Gel abi, şuradan alalım seni. Şuradan bir alamadık ya. Gel. Ha, gel gel. Bence biz şuraya bir ultimizi atalım abi. Daryl'ı oradan bayağı canını götürdük abi. Aha Daryl gerizekalı orada.
Bu mal yemin ediyorum gerizekalı arkadaşlar ya. Harman oldu anasını satayım. Müzik çalamayız lan. Ya kaptan bizden alalım. Gel abi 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 bıktım abi abi abi. Ultini atsan sen. Ha, tamam güzel. Hop tamam. Şöyle de öldürelim seni. Seni bir öldürmeye çalışacağız. Öldüremedik ya. Öldüremiyoruz oğlum. Tamam tamam. Fuck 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 fuck. Öl öl. İşte bu be. <clears throat> Mike böyle güzelmiş. Denemiş olduk. Denemek yani niye deniyoruz ki yani zaten. Önceki hesabımızda 50 kere oynadık. Mike'ımızı. Bu arada 2000 olduk he. Şunu gümüş yaptık. Abo bo sana. Sonra tik de mega mıydı ya, tik miydi? Ne tik de doğru. Elmas kademeye doğru kayalım. Hadi be boyu da açak. Bugün boyu açacağım arkadaşlar. Şimdi boyu açacağım. Şaka be. Hemen de inandık yani değil mi? Şey inanmıyorum. Bu nasıl bir şeydi ya? Bu nasıl bir şey abi? Evet hiçbir şey anlamadım. Hayır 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 hayır. Abi bize gitti. Bu tiki gol attı bize. Oğlum gel ya. Abi nasıl bir hile? Ha? Orada kalırsın abi. Abi cidden değil. Bence ben şu kutu vs kutuyu çok sevmiştim. Onu yaptım. Ben böyle bir harita yaptım güzel ama yanında Mr. P var, o kötü. Ha siktir bak dedim. Orada Mr. vardı. Dedim arkadaşlar orada Mr. vardı. Tekrar deneyeyim ha. Mr. P. Fuck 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 fuck. Fuck. Zaten de şu Penny'nin şeyini öldürecek. Ben seni hiç unutmadım Penny.
Bak. Bakın arkadaşlar, şimdi bakın. Buradan şey yapıyorum. Hediye atalım. Yok, kötü olur. Hesaplaşma yapalım. Ben kendim oluşturayım ya. Ne olacak ki? Hesaplaşma. Böyle uyduralım işte. I koydum işte. Ah, böyle böyle koyalım işte. Hadi gel. Olmaz, bunu geri alalım. Allah'a sale. Hadi hadi. Ben şuna koyayım arkadaşlar. Bak burada kendime bak özel, bak özelcim. Arkadaşlar şimdi şöyle koyayım abi. Koyayım abi, koyayım abi, koyayım abi, koyayım abi. Yok abi, yok abi, yok abi, yok abi, yok abi, yok abi, yok abi. Oğlum zaten oyuncular içeride olması lazım. Şu oyuncuların olduğu yerlere şey yapalım. Şunu şöyle yapalım abi. Şuradan ah tamam, güzel arkadaşlar. Bayağı iyi yaptık map'imizi. Şuradan şuna koyalım. Şuradan da şuna koyalım. Şuradan şuna koyalım. Kaç tane koymuşuz? 4 tane kaldı. Onlar da altta olmalıydı. Bakalım, yok. Şurada kenarda da varmış. Tamam, bunları da aldık, tamam. Hepsini şimdi şuraya yerleştirelim. Şimdi o güzel, tamam. Güzel abi. Ben burada doğmak istiyorum. Nasıl ya? Geri al o zaman, bir tane karakteri geri alalım abi. Bir tane karakteri geri alsak güzel yani. Şöyle koyalım onu da. Orada ne yapacağız? Bir tane şeyler vardı. Tamam. Tamam. Buraya koyduğumuza göre oldu. Bak şu ben olsam, şu alttaki ben olsam tamam. Sıkıntı değil de.
Yok, bence o kutuları buraya koymayalım abi. Adamlar burada vs yapsın. Biz onlar kapışsın şurada. Onlar kapışsın abi şurada. Onlar kapışsın abi. Onlar kapışsın. Onlar kendileriyle kapışsınlar. Ben o kutuları buraya değil de, bu kutuları buraya değil de şu adamlar şurada o adamın şeyine koyacağım. Bir daha. Tamam, merak etme. Tamam. Böyle yaptım. 50 kutu. Tamam, kaydet. Harita kaydedildi, güzel. Eğer Mike da oraya seçilirsem onunla değil de gidelim işte. Ay dur, yanlışlıkla buraya girmişim. Tamam. Şimdi Jefferson'ın bir şey girdik işte. Evet, böyle bir şerefsizlik oldu Supercell'den. Ben gidiyorum abi. Hayırlı olsun. Gidemedim. Hayırlı olsun abi. Abi ya niye olmuyor öyle? Hile mi? Dynamite. Hemen atlasam yavaşlasam öleceğim. Bak oraya şansa bak. Bot yeri seçildi. Gördünüz mü arkadaşlar, sevdi o kutuları. Gel lan. Sen kime oluyorsun lan? Sen kime oluyorsun oğlum? Gel. Biz onunla tek kalsak tamam. Vuruyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bay bay, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Nedir? Oğlum unuttum lan diyeceğimi. Neyse. Bay bay, hoşça kalın. Goodbye.